Tarihte bugün 23 Şubat 532 Ayasofya'nın doğuşu. Bizans İmparatoru 1. Justinianus, Konstantinopolis'te günümüz İstanbul Ayasofya'nın inşasını emretti. Önceki Ayasofya, Nika ayaklanması sırasında isyancılar tarafından yakılıp yıkılmıştı. Bunun üzerine Justinianus, yüzyıllar boyunca ayakta kalacak muazzam bir ibadethane inşa ettirmeye karar verdi. Dönemin ünlü mimarları Anthemius ve Isidoros, dev kubbeli ve geniş iç mekanıyla devrim niteliğinde bir yapı tasarladı. Ayasofya, yalnızca 5 yıl gibi kısa bir sürede tamamlandı ve 537'de açıldı. Açılış töreninde Justinianus'un "Seni geçtim Süleyman" diyerek kutsal mabedin ihtişamını vurguladığı söylenir. Ayasofya, yüzyıllar boyunca hem Bizans'ın hem Osmanlı'nın en önemli ibadethanelerinden biri oldu. Kilise, cami ve müze olarak kullanılan bu eşsiz yapı, bugün hala İstanbul'un en büyük simgelerinden biri. Sizce Ayasofya, tarihin en etkileyici yapılarından biri mi? Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.